Yolunuza devam mı edersiniz? İstanbul'da bir markette sıradan bir gün. Alışverişini bitiren müşteriler parasını ödemek için kasada sıraya giriyorlar. Bugün sadece bir kişinin parası çıkışmadı.
Yetersiz bakiye.
Bir anne çocuğuna mama ve bez almakta zorlanıyor.
Sadece bebek bezi ne kadar?
Bu size yakın bir markette de yaşanacak bir durum. Diğer müşterilerin yardıma ihtiyacı olan bir anneye nasıl davranacağını görmek istedik. Gizli kamera, kayıt. Bu robot kameraları markete yerleştirdik. Zor durumda olan herkes oyuncumuz. Oyuncularımızı yönlendirebilmek için kulak içi alıcılar yerleştirdik. Ceren profesyonel oyuncu ve bugün anneyi oynayacak. Efe işbirlikçimiz ve arada konuya müdahale edecek. Kasiyerler de ekibimizden. İlk oyuncumuz kasaya doğru geliyor.
Açık mı kardeşim burası?
Alayım. Üzüm sizin mi?
Hayır.
otuz dört lira doksan beş kuruş. Yetersiz bakiye.
Bir daha deneyebilir miyiz?
Tekrar alayım. Aynı şekilde yetersiz bakiye.
Sıradaki adam oyuncumuzu ilgiyle dinliyor gibi görünüyor.
otuz dört lira doksan beş kuruş.
Diğer kasadan gelen hanımefendi konuya dahil mi oluyor?
otuz bir yetmiş beş.
Sütü çıkarabilir miyiz ya da ek- ekmeği ne kadar fark ediyor?
Ekmeği çıkartırsam... Ekmeği çıkartırsam otuz bir lira yapıyor.
Peki ben şimdi bunları alsam daha sonra getirsem öyle bir şey mi yapayım?
Yani o şekilde olmuyor maalesef.
Benim bez almam lazım şu an. Şeyi, unu çıkarabiliriz ama süt kalmak zorunda.
Bunu çıkartayım isterseniz.
Dikkatlice oyuncumuzu izlemeye devam ediyor.
yirmi dokuz doksan yapıyor.
Be- bebek bezi ne kadardı?
Bez yirmi beş doksan beş.
Biraz beklerseniz şey, daha ucuzunu alıp gelsem.
Yardımsever hanımefendi dayanamıyor ve artık oyuncumuzun yanına kadar gelip konuya dahil oluyor.
Kalsın. Sonra gelip ödeyin. Ürünleri o şekilde alırsınız.
Benim hemen gitmem lazım çünkü çocuk evde şu an yalnız, kimse bakmıyor. Babası da yok.
Yani o şekilde veremiyorum yalnız.
Ne oldu ne oldu, ben yardımcı olayım.
Ya yok ben azıcık...
Yetmedi galiba paran, öyle mi?
Daha çok bekleyecek miyiz acaba ya?
Param mı
Ya hanımefendinin parası
Ya benim bir
yetmedi kızım?
sıkışmadı.
parça çünkü hemen ödeyip çıksam ben.
Tamam, kaç para kaç para?
Ya öyle yapmasak ben hemen bunun ucuzunu alsam gelsem. Azıcık bekletsem siz...
Kaç para kaç para?
Ya alışveriş tutarı şu an yirmi dokuz doksan tuttu.
Al kızım, tamam.
Ya <laughs> çok teşekkür ederim. <laughs> Ama şey...
Şşş, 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 tamam tamam, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Tamam, al kartlarını, al kartlarını. Titreme, tamam, yapma.
Ben siz nerede bulabilirim?
Lütfen hiçbir yerde bulamazsın beni. Öf. Sinirimi bozma, tamam hadi oldu. Hadi al şeylerini.
Oyuncumuzun gözyaşları hanımefendiyi de hüzünlendiriyor.
Ben bari şu kadarını versem size.
Kurban olayım evladım. Hadi annem, hadi güzel kızım. Ben de çok zor günler yaşadım.
Ablacığım.
Çok iyi anlıyorum. Hadi evladım, hadi.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba, ben Altan Erkekli. Sen Olsan Ne Yapardın adlı program için sizi konuk olarak aldık. T R T'de yayınlanacak. Sağ olun. Bu, bu çok güzel bir duygu. İnanın o kadar güzel, bunu istesek kimse oynayamazdı, biliyor musunuz? Sizin şu güzel, ben de ağlayacağım. Bakın eğitim almış insanım oyunculukta. O kadar güzel, ruhunuzun o güzelliğini gösterdiniz ki.
Bilmiyorum.
Evet, evet. Bizim için o, o doğallık çok önemliydi.
Ay lütfen çok
O sevgi çok önemliydi. Birbirimize olan yardımlaşma duygumuzun.
Ay bunu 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 yayınlamasak ne olur yani?
Bunu şunun için e, biz bu programı yayınlamak istiyoruz.
Sinirim bozuldu.
Biz hayatımızın içinde güzellikleri, sevgileri, dostlukları, kardeşlikleri, o duyguyu çoğaltmak istiyoruz. Gelecek nesiller, dünya barışla, sevgiyle, o yardımsever insanların birbirine kenetlenmesiyle güzelliklere doğru gidecek.
Ama biz zaten buyuz yani.
Biz buyuz. Evet, yeniden hatırlatmak istediğimiz bazı şeyler var.
Biz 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 zaten buyuz.
Biz buyuz.
Evet, gençlere hatırlatmak lazım da.
Evet, evet, evet. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ama biz buyuz.
Sen Olsan Ne Yapardın da birazdan.
Belki zor durumda, çocuğu var.
Bir gün herkes düşebilir ama
Evet, haklısınız, haklısınız.
Sıradaki bu hanımefendi oyuncumuz ve işbirlikçimizden habersiz onlarla sohbet etmeye çalışıyor.
Ne kadar demiştiniz?
Ne kadar dil döktükten sonra bir kasa açtırabildik.
otuz dört kırk beş.
Halbuki hemen yapmaları lazım. Pat pat bitsin değil mi hayatım? Hem bize hem onlara. Ay, lütfetsin. Gerçi onlar da ne yapsın? Yukarıdan söylüyorlar. Onlar da kapatıyor. Hah geldi.
Ben bunları burada bıraksam daha sonra daha sonra ödesem olur mu? Çünkü evde biraz nakit param var ama
Kara mizah. Ay sinirlenmemek için gülüyorum valla.
Yavaş yavaş kulak veriyor oyuncumuza.
O şekilde olmuyor maalesef.
evde çocuk bekliyor, benim bunları götürmem lazım.
Yani tamam da benim de yapabilecek bir şeyim yok ama.
Bakın şimdi neler oluyor.
Ekmeği çıkarsak ne kadar ediyor?
Ekmeği çıkarsam pek bir şey değişmez. otuz lira falan yapıyor.
Ne oldu hayatım?
Önemli.
Kartı onay vermedi de. Bezi almak zorundayım diyor.
Ha.
Ben hemen eve gidip gelsem, çocuk gerçekten bekliyor şu an, çok acelem var.
Ay üzülme hayatım. Ben benden şey yapsın.
Yok yok, ben hemen gidip gelirim.
Bak ama ağlama yok. Ne olacak insanlık hali.
Tek başıma çocuk büyütmeye çalışıyorum ben.
Allah yardımcın olsun hayatım.
Ya anca fişi beklemeye alırım. Eve gidip parayı alırsınız o şekilde yani. Ürünleri buradan çıkartamazsınız parayı vermeden.
E, bekleyecek miyiz daha biz?
Yani ben iptal edeyim isterseniz fişi. Burada bekleyenler de var çünkü.
Ya bir, bir parça şey var benim çünkü hemen alıp.
Tamam, ben peki bunu
Tamam, alacağım ben sizi bir saniye.
küçük azıcık beklesem beyefendi, hemen bezin küçüğünü alıp gelsem öyle olabiliyor mu?
E, bekliyoruz zaten sabahtan beri ama.
Yok yok ağlama hayatım ağlama tamam ağlama o tarafa geçeriz. Üzülme lütfen hadi. Ağlama.
Hanımefendi diğer kasaya geçiyor ama bakalım oyuncumuzu neler bekliyor.
Şey başka türlü gel şekerim gel. Gel ablam gel benim önüme gel.
Yani siz isterseniz bunu değiştirin.
Tamam.
Ben ödeyeyim dedim onu da kabul etmedi. İsrar etsem bir şey yapacak.
Hı hı, anladım.
Anladın mı? Çok üzüldüm yani. Böyle içim şey oldu.
Ben de biraz...
Sonradan gelen bu müşteri olayın ortasında giriyor kameralarımıza.
Sen değil mi? Ben ödeyeyim dedim.
Ben şimdi acaba şey yapsam mı?
Dikkatli bir şekilde ağlayan oyuncumuzu inceliyor.
Ne kadar tuttu?
yirmi iki doksan beş tuttu da bezi. on üç lirası çıkıyor.
Kartımı çekmiyor.
Konuyu anlaması zaman almıyor ve...
Ne kadar e, vereyim şimdi?
Yok teyzeciğim ne olur. Yok yok. Ya ben ödeyemem, sonra borcumu bulamam siz.
Yok yok yok.
Siz bir sorsanıza bir daha şimdi çekmiyorsa hala.
Hayatım şey yapalım ağlama üzülme ödeyelim.
Yok teyzeciğim daha o on üç liram var.
Ne kadar farksa ödeyelim şekerim. Bir şey yok ki bu yardımlaşma benim de bir gün olur başkası öder ne olacak?
Evet, aynen şöyle. Ne
on lirası falan kalıyor eksik.
Kırılma üzülme yani. E tamam ödeyelim.
Teyzeciğim.
Ben ödeyeceğim onu.
Bir anda herkes yardımına koşuyor oyuncumuzun.
O verir.
Al, al beş lira benden şunu.
Hadi hayatım beş lira da teyze verir.
Tamam al.
Ağlama bir şey yok.
Birbirinden cömert bu üç kişi yardım için resmen seferber oluyor.
Benim de olmayabilir.
Bu teyze.
Bir gün bana da verirler.
Bez yirmi üç lira.
Evet.
üç lira eksik kalıyor.
on liranı ben
Ben sana
Tamam, buradan da böyle
de tamam tamam.
teklif ettim ama sen kabul etmedin. Ben üzüldüm.
Tamam onun için.
Tamam.
Hadi canımsın
Teşekkür ederim.
Ama para kalmadı
benim hadi.
Gerçekten ben ilk defa
cebimde.
Ay üzülme lütfen, ben çok üzüldüm hadi.
başıma
Olur mu canım o?
Ay.
Tamam canım al.
Çok, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben insan hali herkes öyle oluyor.
Tamam üzülme, bir şey yok bunda. Olan olmayana verecek.
Evet.
Ne var şimdi bir eksik olunca bir başkasını verir bana.
Zor hayat, zor, yaşam zor.
Ne var yani?
Çok çok teşekkür ederim.
Sevaptır böyle, sevaptır böyle çocuklar.
Tamam biz verdik yavrum.
Verdim ben on milyon verdim, bu beş milyon verdim, tamam.
Ben ver beş lira. İkimiz verdik olsun lütfen Allah aşkına.
Hiç hiç etme.
Aa.
Ya ben eksik olunca herkes veriyor bana, ne var?
Evet tamam ben verdim. Hadi al çocuğum al.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ben Altan Erkekli. Sen Olsan Ne Yapardın adlı program için sizi konuk olarak T R T bir ekranlarında görmek isteriz.
Vallahi, vallahi çok memnun kalıyor burada yani Allah için.
Çok teşekkür ediyoruz.
O yüzden sinirlenmeyin diyorum ya size.
Çok teşekkür ederiz size de.
Ama çok üzüldüm ben.
Sakin olun. Onlar da gülüyor bildikleri için o yüzden. <laughs>
Buyurun gelin. Çok çok teşekkür ediyoruz size de. Gösterdiğiniz duyarlılığa.
Ama çok üzüldüm.
Siz defalarca yardım edeyim dediniz.
Evet söyledim.
O istemedi. Kartla ödeyeyim dediniz.
Kırmak istemedim.
Kırmak istemediniz.
Evet.
Onuruyla oynamak istemediniz.
Evet.
Genç bir anne dediniz. Ee, o sevgiyi gösterdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz ama e, Efe de bizim oyuncumuz.
Siz de mi görevlisiniz?
Evet, o da bizim oyuncumuz. Titremeyin, o da bizim oyuncumuz.
Ay çok üzüldüm ama ben çok üzüldüm.
Yok, çok üzüldünüz. Siz dediniz ki ben ona kartımla vermek istiyorum. Evet, hesabı verdiniz. Üzmeyin kendinizi. Bizim için çok değerli bir şeyi tekrar dile getirdiniz. Yardımlaşmayı, sevgiyi. Titremeyin, titremeyin. Alayım onları, alayım onları. Titremeyin. Siz eli öpülecek insanlarsınız.
Ay çok üzüldüm. Ay ne olur lütfen.
Siz eli öpülecek insanlarsınız.
Siz de çok takdir ettiğim bir sanatçısınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen Olsan Ne Yapardın da birazdan.
Ben annemin hayrına veriyor. Olabilir yani, insanlık hali yani. Bununla üzülecek bir şey yok yani.
Sıradaki hanımefendi kameralarımızdan habersiz aldıklarını banda koymaya çalışıyor.
Sütle ekmeği iptal edince yirmi beş doksan beş kalıyor. O da sadece bezin parası zaten.
Ekmeği tekrar koyabilir miyiz? Benim onu almam lazım.
Kusura bakma.
yirmi altı lira yetmiş kuruş.
Ben bezin daha küçüğünü değiştirip hemen gelebilirim çünkü almam lazım.
Ben ödeyeyim mi?
Yalnız şu an
Hayır lütfen.
Hiç şey yapmayın.
Yok ben küçüğünü alıp geleyim.
Hayır hayır hiç.
Lütfen.
Siz onları geçirin. Hiç şey yapmayın lütfen.
Hayır da.
Lütfen.
Çocuğumu tek başıma büyütmeye
yirmi altı lira yetmiş kuruş tuttu
Ay
çalışıyorum.
burası.
lütfen. Siz onları iptal edin, benden geçirin.
Tamam o zaman öyle yapalım.
Onları da koyun.
Ama ben daha zor.
Ay lütfen.
Ya da fişi ayrı keseyim ben. Karışmasın.
Hepsini geçirin.
Ya şey yapsam ben buraya kimlik bıraksam.
Siz benden geçirin. Hayır hayır, siz onları da ekler misiniz?
Pardon, daha bekleyecek miyiz acaba? Bir tane benim çünkü.
Tamam alacağım şimdi beyefendi.
Çok özür dilerim.
Bu hanımefendi sessizliğini korumaya çalışıyor gibi.
Şimdi tekrar baştan mı geçeyim? Sizin fişinizden.
Geçirin hepsini. Geçirin.
Tamam geçtim.
Ben ne yapacağımı bilemedim gerçekten hiç.
Estağfurullah, tamam.
Çok sağ olun.
Siz onları şey yapın hanımefendi.
Bunu ayrı keseyim isterseniz fişine.
Ben bunu vereyim o zaman
otuz dört lira kırk beş
Hayır hayır lütfen.
size.
kuruş tuttu burası.
Lütfen.
Oyuncumuz Efe hanımefendiyi biraz daha zorluyor.
Pardon, şunu da mı eklesek acaba ya bir tane?
Ay lütfen şimdi.
E bari bunu da verin de.
Ne yapabilirim? Kadın ağlıyor. Belki zor durumda, çocuğu var.
E hepimizin bir derdi sıkıntısı var yani.
Yapmayın yani.
Hepimiz de o durumdayız.
Tamam da şimdi yani ne yapabilirim?
Tamam ben buranın ücretini alayım o zaman ödeyeceksiniz.
Tamam alın buyurun.
otuz dört lira kırk beş kuruş tuttu.
Siz de buyurun geçirin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
yedi kırk beş.
Cömert hanımefendi Efe'ye bayağı bir sinirlenmiş görünüyor. Ve bakın Efe'ye nasıl bir ders veriyor.
Kusura bakmayın bir an.
Estağfurullah. Bir gün herkes düşebilir.
Evet, haklısınız, haklısınız.
Bunu unutmayın.
Efendim merhaba. Ben Altan Erkekli. Çok teşekkür ediyoruz size. Sen Olsan Ne Yapardın adlı programdasınız şu anda. T R T bir'de yayınlanan. Çok çok teşekkür ediyoruz. Birbirimize zaman zaman ihtiyacımız olan bir dünyadayız. O yüzden siz bize bu yardımseverliğinizle çok önemli bir şey gösterdiniz. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Buse evden kaçmış bir kızı canlandıracak oyuncumuz. Tüm saflığıyla İstanbul'un rüyasına kendini kaptırmış durumda.
Buralarda kalacak bir yer nasıl bulabilirim?
Oyuncumuz Doğukan, herkese güvenen kızımızı kandırmak için elinden geleni yapacak.
Ee, ben size yardımcı olabilirim.
Kameralarımız gizli, tepkiler birbirinden farklı.
Ne zaman kimsenin sizi izlemediğini düşünüyorsunuz, işte biz oradayız.
Tepkiler giderek çoğalıyor ve duyarlı kişiler tek tek ortaya çıkıyor.
Bir daha deneyebilir miyiz?
Vereyim şöyle kartınızı.
Ne kadar demiştin?
otuz dört kırk beş.
Bulaşık deterjanını iptal edebilir miyiz?
otuz iki lira tuttu.
Pardon, bekleyecek miyiz daha?
Çok, çok özür dilerim.
Ücreti alacağım alacağım ben şimdi.
Hadi lütfen ama.
O zaman sü- sütü de şey yapalım.
yirmi sekiz lira beş kuruş tuttu.
Ekmeği yok yok yok.
Efe yine lafını esirgemiyor.
Olabilir ya, acele etme, olabilir. Olabilir. Telaş etmene gerek yok.
Oyun mu oynuyoruz burada? Lütfen ama.
Başka kasaya geçin ama.
Başka kasa yok zaten. Bekliyoruz biz de burada sırada yani.
Yani o zaman biz de bekliyoruz. Şey etmeye gerek yok ki yani. Bir ben zor durumdadır ama.
Lütfen ama yani.
Zor durumdadır ama olmaz.
Sınava yetişmem lazım benim de. Vaktimiz kısıtlı.
Her iki beyefendi de yardım ediyor oyuncumuza. Biri maddi, diğeri manevi.
E var, ben buraya girdim, burada ödemek istiyorum.
Allah Allah. Ayıptır ya.
Ben çok özür dilerim ben.
Kardeşim herkesin başında olan bir şeydir. Bunun şey etmenin bir anlamı yok.
Tek başıma çocuk bakmaya çalışıyorum.
yirmi sekiz lira tuttu hanımefendi.
Bunda şey etmek yok.
yirmi sekiz lira beş kuruş tuttu. Siz bunları poşete koyun isterseniz.
Tamam. Amcacığım çok teşekkür ederim.
Onları da biz koyalım isterseniz yani.
Ben alayım sizi isterseniz.
Beyefendi iyice sinirleniyor.
Geçin, geçin, geçin.
Yo buyurun lütfen.
Ya gerçekten amcım bari şunları alın siz.
Olmaz kızım.
<laughs> Lütfen, Ya ben gerçekten çok mahcup oldum size.
Şey, olmaz olmaz yok. Yok yok Hiç mahcup olma ya, ne demek ya.
Amcacığım çok teşekkür ederim.
Kızım afiyetle ye. Hiç evden atar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Sen Olsan Ne Yapardın adlı programda T R T bir'de yayındayız şu anda.
Evet.
Yayındayız şu anda.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz duyarlılığa.
Şey
Kaybolan değerlerin yeniden hatırlanması için siz de dediniz hepimizin başına gelebilir.
evet. Evet.
Siz ne hissettiniz?
Beyefendi hemen kendi kızım göz önüme geldi ve kendimi onun yerine koydum. Ona dayanamadım. Kızcağız ağlıyor gözümün önünde. Değer otuz kuruş, değer otuz lira, üç yüz lira olsa gene ben onu öderdim.
Sen Olsan Ne Yapardın da birazdan.
Sen benim ablansın, ben veririm. Bana da aynısı olabilir.
Müşterilerimiz kendilerini yeni bir deneyde buldular.
on üç lira.
Pardon, sorun ne acaba?
Alışveriş tutarı. Hanımefendinin kartı yetersiz bakiye verdi de şu an.
O zaman
Yani çektikçe açılacak mı acaba? Onu mu bekliyoruz?
Deterjanı çıkarabilir miyiz?
Yine sırada birçok müşterimiz var ve bakalım ne yapacaklar.
Denemenin de bir anlamı yok ki yani. Tek tek hepsini deneyecek misiniz?
Süt de ekmeği de çıkaralım ama bezin fiyatı ne kadar sadece bez?
Bezin fiyatı yirmi beş doksan beş.
yirmi beş doksan beş. Ben çok özür dilerim. Hemen bezi değiştirip gelebilir miyim? Çünkü evde çocuğum tek başına bekliyor. Ben...
Ablacığım girmene gerek yok ya.
Bir şey olmaz ya.
Biz de burada bekliyoruz tek başımıza ama yani.
Sırada bekleyen bu iki gence dikkatlice bakın.
Ben hemen bezi değiştirip geliyorum o zaman sütle ekmeği de iptal edin.
Şey, beklemeye mi alayım?
Lütfen. Ya eğer sizin için de sıkıntı yok.
Hayır hayır hayır. Bizlik hiçbir şey yok. Biz kasaların bu kadar dolu olmasına şikayet ediyoruz.
on üç lira tutuyor.
Bezin fiyatı yirmi beş doksan beş.
Bir de onu deneyin, bir de bunu deneyin.
Tamam, küçüğüm. Özür dilerim beyefendi benim.
Benlik bir şey var ama yani ben beklemek zorunda değilim burada.
Gidip tekrar geri geliyorlar. Ama neden peki?
Of. Üç kasa olsa hanımefendinin yine çekilecek, yine bekleyelim. Marka değiştirsin, bir daha bekleyelim.
yirmi iki doksan beş.
Peki ben şimdi alsam...
Bu da mı tutmadı?
Ablacığım şunları Ben ödüyorum.
Bu da mı olmadı?
Hayır abicim ne olur ben, bir daha...
Ablacığım, ben ödüyorum tamam olsun ya.
Ben bulamam bir daha.
Bunun üzerine ekleme yapıyorum ben.
Ekle ablacığım. Ekle.
Ya ben çok...
Abla buna gerek yok ya.
Ben şunu vereyim o zaman size.
Vermeyin bana.
Lütfen.
Yok ben al. Tamam ablacığım.
Abicim ne olur sen al bunu.
Ablacığım lütfen ya.
Ya ben tek başıma çocuk büyütmeye çalışıyorum.
Annem rahatsız, ben annemin hayrına veriyorum.
Tamam bir şey olmaz abla.
Abicim ne olur sen bunu al.
Tamam Mehmet
Abla kurban olayım ben annemin hayrına veriyorum. Yapma lütfen ya. Öyle yapmanız gereksiz ya. Ben annemin hayrına veriyorum. Olabilir yani insanlık hali yani. Bununla üzülecek bir şey yok ya.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın ne olur size.
Efendim? Efendim abicim.
Abicim ben çok...
Allah ne yapayım?
Şimdi çözüldü mü yani sorunumuz? Bitti mi?
Ya beyefendi ne olur ben bu durumu...
Beyefendi iyice sinirleniyor.
Bir dakika. Ustam buna yap... Yani buna gerek yok yani. Olabilir yani.
Peki.
İnsanları rencide etmenin bir anlamı yok yani.
Örneğin sizi hangi duygu bu noktada müdahale etmeye
İnsanlık duygusu yani olabilir, insanın başına her şey gelebilir abi.
Her şey gelebilir değil mi?
Her şey gelebilir yani.
Ne kadar güzel.
Benim annem şu an rahatsız. Annem anji oldu benim.
Geçmiş olsun.
Yani o anki durumum olmazsa bir insan el uzatsa çok mu kötü bir şey yani?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.